Zeynep mi veriyor senin maaşını? Ben veriyorum ben! Senin patronun benim!
Ne oluyor burada?
Ya sen nasıl bir insansın ya?
Ebru?
Nasıl bunu akıl edemiyorsun?
Ne oluyor?
Zeynep Hanım bu sabahki duruşmasına girmemiş.
Ya nasıl haber vermez?
Tutar mısın şunu?
Ha?
Caner?
Gel gel. Güne hızlı başladık gel. Senin de emeğin var zaten bunda.
Eylül. Sen dışarı çıkar mısın? Ben geleceğim şimdi. Neymiş Caner?
Daha önemli işleri varmış ya Zeynep Hanım. Cinayet davalarına bakıyor. Senin de sevgili kayınpederinin davasına.
Bir dakika. Ne olmuş? Tutuklamışlar mı adamı?
Sen nasıl bir adamsın ya? Ha?
Ne diyorsun oğlum sen Caner? Şş.
Ulan oynuyorsun, bana oynuyorsun, Zeynep'e oynuyorsun, karını oynuyorsun.
Caner. Bak devam etme, pişman olursun.
Pişman mı? Yok objektifmiş, yok gerçeğin peşindeymiş. Sen tarafını belli edemeyecek kadar cesaretsizsin. Kaypaksın oğlum sen, kaypak!
Öyle mi?
Kaypak!
Al sana kaypak. Bu kadarla bıraktım. Dua et, daha fazlasını hak ediyorsun Caner.
Ben sana göstereyim neyi hak ettiğini. Al.
Caner. Ne yapıyorsun Caner?
Benim asabımı bozma!
Bu sana olacak, saçmalama. Sen kendine gel.
Bak, bak.
Bak Caner, elimden bir kaza çıkacak ya.
Bırak! Bırak, defol git buradan. Al payını, çık git lan buradan.
Peki bugüne kadar kaç tane davaya girdin ya? Burayı açtığımızdan beri sen kaç dava kazandın Caner? Bak herkes burada.
Ne saçmalıyorsun lan sen, ha?
Herkes burada.
Çıkın lan dışarı. Çıkın! Çık!
Tamam arkadaşlar, buyurun çıkın. Biz Caner Bey'le konuşarak hallederiz.
Sen ne saçmalıyorsun milletin arasına ha? Vurdun mu? Vurdun mu?
Sakin ol be Caner. Ayrıca o işler böyle ofiste oturup karşı odayı kesmeye benzemez be Caner. Ne? Ha. Ayrılmak istiyorsan da kapı açık. Ben buradayım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, konu kapandı. Caner Bey sakinleşecek. Siz de dağılabilirsiniz. Çantayı odama gönderin lütfen.